Hepinize merhaba oyun severler. Ben Gökhan. Medieval Dynasty serimize hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümde bir önceki bölümde sizlere demiştim. Kralın elçisi gelmiş. Şu elçinin görevlerini dört gözle bekliyordum. Yapmaya yavaş yavaş başlayalım. Sonrasında ben köyü birazcık şu haritadan da göstereyim de sizlere. Köyü genişletmeye karar verdim. Şuraya fazla sığmadık. Şöyle şu tarafa doğru açılacağım. Bir depo daha kurdum bu arada. Depo kapasitesini 2 katına çıkardım. Buralara tarlaları falan yapacağım. Bayağı bir genişleteceğim böyle. Büyük bir köy olmak istiyorum, tamam mı? Yani şaşalı bir köy olmak istiyorum. Onu falan her şeyi halledeceğim. Hayvanlarımızı falan her şeyi hallettik. Ve hızlıca şimdi gidelim elçinin görevlerini, yani kralın bize vermiş olduğu görevleri tamamlayalım. Bu arada belki sıkılacaksınız. Belki diyeceksiniz ki hadi lan oradan falan diyeceksiniz ama benim için önemli olan bir nokta var arkadaşlar. Sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmanız, bana destek olmanız. Ek olarak da bu videoya 10 tane beğeni bırakmanız arkadaşlar. 10 tane beğeni bırakmak gerçekten zor bir şey değil. Sadece beğeni butonuna basmanız ve videoyu sonuna kadar izlemeniz benim için kafidir. Bana destek olmuş olursunuz. Hadi hızlıca başlayalım. Çağıralım bizimkini gelsin. Nerede benim kısrak? Gel bakalım kısrak. Şu elçiyi heybeyi taktık. Elçi elçi. Elçim, sayın elçim, Jenika. Vay anam vay. Oh anam oh. 700 bilmem kaç. Tamam lan, gideriz oraya. Gidelim. Sonra tekrardan onun görevlerini tamamlayalım. Gelelim de şuralara birkaç tarla marla bir şeyler yapalım. De yeni köylüler alacağım bu arada arkadaşlar. Söylemeyi unuttum sizlere. Videolar haftada bir geliyor. Bak geçenki bölümde 2 sefer ağaca tosladım, düştüm. Kafam yarıldı. Kolum çatladı. Ayak bileğim kırıldı. Yani bu sefer yapmayalım bari bunu ya. Bu sefer bari bunu yapmayalım. Dikkatli bir şekilde gidelim. Bu arada yaz mevsimine geçtik. Bir önceki bölümü izlerseniz, eğer ki izlemişseniz bu bölümde zaten neler yapacağımızı az çok orada da bahsettim. Oynatma listelerini zaten yukarıya sağ tarafa koyuyorum arkadaşlar. Diğer oyunlarımızı da oradan izleyebileceksiniz. Ops, tırstım tırstım. Vallahi tırstım. Başka bir şey çıktı zannettim karşıma. O kadar da be diye bağırılmaz ki. Allah Allah, Allah Allah. Gel bakayım. Bir saniye. Ne acaba ne isteyecek ya? Acaba ne isteyecek? Çatıya çıkaydık. Ops. Bir dakika. Taverna neredeydi? Hop burada. Abi şurası da güzel olmuş da burası ne bileyim, orada ayin mayin mi yapıyorsunuz ya? Karşısına geçelim, saygısızlık olmasın.
Ağam selamun aleyküm. Nasılsın? İyi misin? Senin şu görevleri bir yapalım ya. Dur, kralımız ne arzu etmiş bakayım. 18 tane bulunamayan item ne demek ya? Dur. Kral ne arzu ediyor? Sevgili kralımız topraklarımızı kuraklıktan korumak için yaşlı bir aktardan akıl aldı. Allah kadın majestelerine tarlalarda yetişen yabani bitkileri yolmamız gerektiğini söyledi. Hayda. Hadi bakayım. Karşımıza ne çıkacak arkadaşlar? Vallahi bilmiyorum. Aa, ne diyor? Sarı kantaron. Sök 15 tane. Güney sök. Papatya sök. Güzel avrat otu sök. Sökelim abi. Hadi buradan başlayalım. Ne varmış burada? Kuzu dili vardır abi. İllaki vardır bak. Sökelim gel. Sarı kantaron mantaron. Bunları tamam hadi yapalım anasını satayım. Saatler sürebilir. Tamam. 15 tane oldu mu? Kuzu dili 15 oldu. Sarı kantaron nerede acaba? Kuzu dili var burada. Sarı kantaronlar burada. Sen nesin? Güzel avrat otu. Bir taraftan oyunu öğretiyor. Bir taraftan da hangi bitkinin ne işe yaradığını söylüyor. Bahçede yol yol bitmez. Bunu tamamlayabilecek miyiz? Ulan ben taş istersin, kil istersin diye göbeğim çatladı. Adamları madenlerde süründürdüm. Sen benden diyorsun ki gel bahçıvanlık yap. Yapalım abi. Emir demiri keser. Yapacak bir şey yok. Güzel avrat otu biz topluyoruz. Bu arada kara hindiba. La sen ne yapıyorsun burada? Neyse dur. Şurada kara hindiba var mı? Sarı kantaron. Kara hindiba. Evet, papatya. Bütün ormanı dolaştıracak herhalde bana. Velhasıl. Banotu. Banotu var mıydı? Vardı. Tamam tamam, burası cennetmiş ya. Toplayalım. Toplayalım bakayım ne yapacak. Kara hindiba. Banotu. Sarı kantaron. Sarı kantaron. Allah. Amma da zor görev vermiş. Sen gel. Kuzu dilini hallettik. Dur dur dur. Kuzu dilini hallettik. Sarı kantaronlar gelecek. Gerçi kuzu dili de bizim canımızı dolduruyor ya. Sende ne var? Dut. Gerek yok. Sarı kantaron. Kuzu dili. Bunları benim adama toplattırsam olmaz mıydı? Benim adam bunları belki de toplamıştır. Hile yapsak mı ki? Kabul etmez ki. Sen bunu kendi toplayacaksın herhalde. Güney kotunu ben nereden bulacağım sorma sayıp. Güney kotu. Güzel avrat otu. Güzel avrat. Banotu. Banotu burada. Bir daha banotu. Evet. Kuzu dili. Maşallah. Buralarda devam edelim. Güzel avratı, banotu var mı burada? Sarı kantaron topla. Hepsinden toplayalım ya. Ne olur ne olmaz. Dur. De kara hindiba. Dur güzel avrat. Güzel avratı bitirdik mi? Son. Tamam.
O da bitti. Şimdi şuralarda ilerle. Sarı kantaron. O da bitmiş. Kara hindiba nerede acaba? Sarı. Kara hindibayı nerede bulacağız? Vallahi ben de bilmiyorum. Güzel avrat otu tamam. Bana otu sökeceğiz. Dur bakayım. Güzel avrat. Deve dikenini bulduk. Demek ki geyiklerin otladığı güneyi de bulduk. Güneyik. Bu bitkileri öğrenmek gerçekten aslında çok iyi bir şey. Deve dikeni. Sarı kantaron. Ulan ne var ne yok hepsini yolduk. Tabii. Sen bunu ilkbaharda yaptırsaydın benim için biraz daha iyiydi ama. Kara hindibayı nereden bulacağım şimdi ben? Bir saniye. Güzel avrat. Güzel avrat. Güzel avrat. Kuzu dili. Vay. Dur bakayım. Kuzu dili. Oğlum her yerde kuzu dili falan var. Sonra güneyik. Tamam bir dakika bunu da bulduk. Ya demek ki bu kayaların olduğu yerde oluyor. Ulan bu kadar zor olacağını vallahi bilmiyordum. Ama ben bunu yapacağım abi. O tabelayı köye alacağım. Kuzu dili. Ops. Orada ne var? Yok artık. Ayı değildir herhalde. Geliyor mu lan? Gidiyor mu? Aha vallahi çalılardan gelemiyor. Lan bir sabit dursana oğlum. Oğlum bir sabit dur lan. Ha, ne oldu? Yıkarım seni, acımam. O kadar ok harcattırdı bana namussuz ya. Of. Papatya falan vesaire. Bulacağız, bulacağız, bulacağız. Şuralara bir gidelim. Papatyalar gerçi buralar demir okları falan. Neyse demir ok yaparım. Uğraşmak istemiyorum şimdi. Şu otlara bakayım. Bunlar ne? Dut. Hayır. Ağaca saplamışım. Çok pis saplarım bu arada. Güzel avrat otu bitti. Ban otu kaldı. Bir yukarılara çıkalım. Hayda, bu diyarın sonuna geldin diyor. Kuzu dili. Of of. Sarı kantaronu bitirmedik mi ya? Bitirdik. Kuzu dili. Sarı kantaron. Haritanın sonunda mıyız? Hayır. Bunun etrafına dolaşabilirim. Kuzu dili. Ya oğlum. Sarı kantaron yok. Papatya sökemedik. Dur bakayım burada cennet mi var? Güzel avrat otu. Tamam. Kamış. Buralarda hep bu var. Dur. Kuzu dili. Kurta denk gelmişiz. Elimize baltayı alalım da. Ne olur ne olmaz. Deve dikeni. Güneyik. Güneyik. Deve dikeni. Güneyik gel. Güneyik gel. Bir tane daha güneyik lazım. Deve dikeni. Bir dakika şuraya bakayım. Hay Allah, sarı kantarona denk geldik. Bak seninle uğraşmak istemiyorum. Kaç tanesiniz lan siz? Oy. Oy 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 oy. Yedim mi darbeyi? Nereden saldıracağınız belli değil.
Alalım. Yani kürk kürktür değil mi ya? Banotu lazım. Kara hindiba. Aa, kara hindiba, bir dakika. Dur lan. Kara hindiba sökmemiz gerekiyormuş. Bir saniye şuraya bir gideyim ben. Sarı kantaron. Kuzu dili. Kuzu dili. Sarı kantaron. Devam edelim bakalım şöyle ya. İlla ki buralarda bir şey var. Çıkacaktır yani. Sarı kantaron. Kuzu dili. Kuzu dili. Kuzu dili. Ulan. Hah, bir tane daha var. Gel. Güneyik. Gel gel. Yandım Allah baba. Sen de git. Var mısınız başka? Acımam. Yıkar geçerim. Papatya. Aha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bak bak bak. Güneyik buymuş. Kara hindiba. Kara hindiba. Güzel avrat. Deve dikeni. Tamam. Güneyik. Kara hindiba bunlarmış. Papatya. Kara hindiba. Papatya. Tamam, demek ki güneyik. La dur, güneyik tamam dur. Sarı kantaron değil. Papatya. Güneyik değil. Banotu, banotu, banotu. Sarı kantaron bunlar. Kara hindiba. Papatya. Kuzu dili. Güneyik. Of of. Bu nedir? Biraz daha gidelim. Burada ne var? Alaçam ağacı kesmem. Kara hindiba. Kuzu dili. Güneyik. Papatya yok mu ya? Kuzu dili, kuzu dili. Bak başka zaman arasam inan ki bulamam. Papatyalar demek ki güneşin çok fazla olduğu yerde seyrediyor. Kuzu dili değil. Sarı kantaron, kuzu dili. Şu kuzu dili. Allah, bir bölüm neredeyse böyle geçecek herhalde. İlerle bakayım bir. Sarı kantaron en basitleri bunlar. Bu geç. Banotlar herhalde bunların üzerinde oluyor tahminim. Kara hindiba, güneyik, deve dikeni, papatya, bir papatya daha, bir kara hindiba daha. Bak bir namussuz bilerek dağıtmış ya. Kara hindiba da tamam. Sağ kalım atladık. Papatyalar yukarıya doğru çıkıyorum ama birazdan patlayacağım herhalde. Deve dikeni, güneyik, şu deve dikeni 14, güneyik, <clears throat> çok pardon. Sarı kantaron diyor. Boğazım kurumaya başladı. Papatya vardı burada papatya. Ne oldu? Kuzu dili burada. Banotu lazım. Şu deve dikenlerini bir alayım ben. Tamam, deve dikenlerini aldık. Bir papatya kaldı. Sonra banotu kaldı. Dur. Şuradan bakmak daha mantıklı değil mi ya? Banotu. Şundan. Papatyayı zaten biliyoruz. Güneyik. Güneyik. Deve dikeni. Vela havle.
Lan canım evladım. Bir de aşağıya dönmek mevzu burada şimdi. Dur bakayım. Banotu, banotu. Muhtemelen benim aktar bunları toplamıştır. Aslında ondan alabilirdik ama. Banotu. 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 Tamam, şimdi ne kaldı? 4 tane daha papatya kaldı. Papatya cenneti nerede? Kara hindiba, güneyik. Papatyalar güneşi sever. Dur bakayım. Kuzu dili bunlar. Of. Kuzu dili istemiyorum artık ya. Papatya istiyorum. Bir papatyamız kaldı arkadaşlar. Şu papatyayı da bir halledebilirsem eğer. Sarı kantaron. Papatya. Ah şu papatya falları. Nerede ya? Ulan 18 dakikadan beri görev yapmaya uğraşıyoruz. Bayağı bir kastırdı. Yanından geçmiş olmayayım papatyaların. Güneyik değil. Başka zaman arasam vallahi bir sürü bulurum bak. İnan ki bulurum. Şimdi böyle gidiyorum ya. Bulamıyorum. Sarı kantaron, kuzu dili. Hayda. Oğlum papatyaları nereye şey yaptın, spamladın birader? Kime diyorum? Sarı kantaron isteyen yok oğlum. 4 tanecik papatya lazım ya. Dur bakayım yamaçlara bakalım. Şöyle yamaçlara doğru bakayım. Bu tarafta var mı? Abi görev gerçekten biraz zorladı. Deve dikeni. Güneyik. Bu da güneyik. Burası doluymuş. Demizden beri aşağılarda geziyoruz. Güneyik, deve dikeni. Hayda. Şuna bak. İstemediğin kadar deve dikeni var burada. Neyse dur. Aha. Şu da tamam. Bu da tamam. Son bir papatyanı lütfen. Oh be. Buranın arkası ganimetmiş. Biz gittik mal gibi tanellerde aradık. Yani artık bu bölüme gerçekten birer tane beğeni gelir arkadaşlar. Şuna bir bakayım. Sen iyisin gel. Sana bir bakayım. Sen de çok iyisin gel. Sizi bir yerleştireyim bir saniye. Sıradan ev. Boş boş boş. Oğlum bir dakika. Burada kim var? Ops. Evsizler lazım bana. Evsizler. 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 Tamam. Sıradan basit eve sen git. Sen de sıradan basit eve git. Hoşça kal. Açlıktan ölmezsin canım, merak etme. Evet, bir görevi daha tamamladık ama ömrümüz gitti. Merhaba canım. Hanedanlık şöhreti değişti. Kral bizi tanıyor mu ya? Bu ne küstahlık böyle. Bu imtiyaz yalnızca majestenin en güvenli kulları için. Yolun uzun, varlığından kendisini haberdar etmek için diyor. Verdiği görevlerden birkaçını yap önce derim. Ulan yaptık ya. Hayda, hala güven kazanacakmışız. Bir sonraki mevsim bekleyeceğiz o zaman. Tamam.
Hadi devam edelim. Problem değil. Benim şey nerede? At. Aşağı park ettik onu herhalde. Hemen onu bir ayarlayayım ben şimdi bir saniye. Gel la buraya huysuz. Ayı avladık. 3 tane kurt vurduk. Gittik papatya topladık. Gerçek mi cesaret mi? Seviyor sevmiyor. Bunları oynadık. Güzeldi. Hoş bir ama dur bakayım biraz bir tarla yapacağız şimdi. Benim köye bir hemen inelim. Oraya birazcık daha tarla yapacağım. Çünkü biraz fazladan bir şeyler ekmek istiyorum. Nerede kaldı lan benim köy? Bir dakika. La dönüp dönüp dolaşıyorum. Benim köy burada. Ben diyorum ki niye gidemiyorum? Meğersem yanlış imleci işaretlemişiz. Hemen şuradan bir köye çıkalım. Bir sürü zaten üzerimizde şey oldu. Neyse. Halledeceğiz bir şekilde. Ah, şurada bir haydutlara falan bir denk gelsem. Her böyle değişimde denk geliyorum. Bir kere daha denk gelsem ama bu sefer güçlü olsunlar. Dişime göre bir rakip arıyorum bu sefer. Hemen buradan doğru aşağıya vuracağız. Al sana Madrid. Gel bakayım buraya. Köye yine tabela alamadık. Yine arma alamadık. Onun için zaten bildiğim kadarıyla ekstra bir para vesaire bir şeyler gerekecek bize. Ama olsun, yapacağız arkadaşlar. Her ne kadar bu bölümler haftada bir gelse de yavaş yavaş sizlerin desteğiyle, videolar atmış olduğunuz beğeniler ve yorumlar sayesinde bölümler devam edecek. Desteklemeyi unutmayın. Sizlerden ricam. Sen şimdi bir ilerle. Tamam, bizim köye geldik. Bir dakika ama ben bir şeyi atladım mı? Atlamadım şurada. Zaten orada köprümüz var. Birkaç tarla yapmak istiyorum aslında. Dur bakayım. Gün bitse de önemli değil. Hiç önemli değil. Şuraya bir bahçe yapacağım şimdi de. Neredesin? Neredesin? El zanaatları değil. Çiftçilik, arazi. Şuradan şöyle şuraya kadar geniş bir arazi yapacağım. Hemen şuraya bir tane daha çiftçi barakası kurmak istiyorum. Şöyle şuraya bir kurayım. O iki arkadaşı da buraya görevlendireyim. Eksinler bitsinler. Zaten burada şeyimiz var. N'ye basayım ben hemen şimdi. Becerimiz artmıştı değil mi? Ne diyor? Hareket ederken takat. Takati yapmadım arkadaşlar. İnatçı ne diyor? Alkol direnci azalır. Geç. Gıda ve susuzluğum azalsın benim bu sefer. Yeni arkadaşlarımız nerede bizim işsiz olanlar? Sizi hemen ben çiftlik barakasına vereceğim. Bir saniye. Boşta olanlar. Kişisi 0. Odunluk. Ha, bunu geç. Bunu hallederim. Çiftlik barakası buraya ata.
Okey. Başka kim vardı? Boşta olan. Abi bir sürü yerim boş bu arada benim ya. Öyle bir sıkıntı yaşayacağız şimdi biz, biliyor musunuz? Çünkü doğum yapanlar oldu. Kazı barakası alet yok. Madenlerde alet yok. Eyvahlar olsun. Şurada odunluk değil. Atölye değil. Dikim evi değil. Çiftlik barakası. Burada bir kişi var. Buraya bir tane daha atama yapıyorum şimdi. Bu tamam. Tekrardan şurada arazilerde şu araziye ne ek biliyor musun abicim sen? Lahanayı ek. Lahanayı ektikten sonra çavdar. Çavdar mı ekmesi lazımdı? Hayır. Kışın ne ekebiliyorsun? Havuç. Gerek yok. Ketenek. Bolca ketenek. Sen tamamsın. Şimdi bir yat kalk yapalım. Bir sonraki bölümde arkadaşlar eksikleri vesaire her şeyi tamamlayalım. Bir yatalım önce bir. Dört gözle beklediğimiz görev bize ot toplama görevi çıktı. Maalesef ki çok uzun sürdü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunlara misafir olmuşum. Tamam, bunlar orayı halletsinler. Yiyecekleri, içecekleri, suları orada her şeyleri var. Erişebiliyorlar. Şu oduncu barakasını bir saniye bir yükseltmem lazım. Şunun üzerine gel. Burada da çalışsın bu arkadaşlar. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoya beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.